Merhaba arkadaşlar. Bugün çokgenlerde silindir sorusu çözeceğiz beraber. O zaman soruyu okuyarak başlayalım. İçi tamamen dolu olan bir silindir şekildeki gibi 30 derece eğildiğinde dökülen suyun hacmi kaçtır diye bize sorulmuş. Aslında aşağıda hemen çözümü vermiş gibi oldu. Ama bu şekilde daha anlaşılır olabileceğini düşünerek şekli de vermek istedim en baştan. O halde bildiklerimi yazarak başlayabilirim. Bana yarıçapı verdiği için, yarıçapı 2 birim olarak verdiği için şu D'den C'ye bir doğru çektiğimde buranın 4 birim olduğunu biliyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şudur. Silindirin içi suyla dolu ve silindiri ne kadar eğdirirsek eğdirelim EC doğru parçası her zaman düzleme paralel olacaktır. Bunları biliyorum. O halde paralellikten kaynaklı 30 derece açıyla eğdirdiğim için E derecesi de 30 derece olacaktır. Şurası da 30 derece olacaktır. Pekala, buranın dik olduğunu biliyorum. O halde 30 derecenin karşısı 4 birimse 90 derecenin karşısı 8, 60 derecenin karşısı da 4 kök 3 birim olacaktır. Peki, dökülen suyun hacmini soruyor bize. Bu soruda şunu yapmamız gerekiyor. Hemen E noktasından silindirin tabanına paralel bir düzlem çizmem gerekiyor. Bu düzlemi çizdikten sonra sorunun cevabı aslında ortaya çıkıyor. Yukarıda kalan silindirin hacminin yarısı kadar su dökülmüştür. Silindirin hacmini ben biliyorum nasıl bulmam gerektiğini. V şeklinde gösterirsem, silindirin hacmine V dersem, silindirin hacmini pi r kare h'tan bulacağım. Ama ben ne demiştim? Dökülen su bu paralel çizdiğim düzlemin yukarısında kalan kısmın yarısı kadar. O zaman ikiye bölmem gerekiyor benim bulduğum hacmi. O halde pi çarpı 2'nin karesinden 4 çarpı yüksekliğimi de 4 kök 3 bulmuştum. Bölü 2'den biraz daha aşağı inelim. Sadeleştirdim ve ne geldi? 8 pi 8 kök 3 pi olarak buldum cevabını.